Herkese merhaba. on yıldır dikiş diken annemden dikiş öğreniyorum. Birinci derse hoş geldiniz. Buralarda bir takım temel hazırlıklar yapıyoruz. Ben masaya makineyi kuruyorum. Daha sonrasında ayağı eksik olduğu için annem ayağını takıyor. Bu eski bir makine. O yüzden öğrenme aşamasını bu makinayla tamamlayacağım. Burada annem makinenin iplerini yerine takıyor. Makineyi hazırlama aşamasını tamamladığımıza göre birinci derste annemin benim için uygun gördüğü aşamaya geçiyoruz. Annemin birinci ders için uygun gördüğü çalışma dik çizgiler dikmek ve yuvarlanan çizgiler dikmek. Bu yüzden burada kumaşa dik çizgiler çekiyor. Ben üzerinden dümdüz bir şekilde gitmeye çalışacağım. Şimdi de yuvarlak çalışma yapacağım. Kumaşı kesiyor. Burada da üzüm izin verirse yuvarlak bir şekil çizecek. Çalışmalar bu şekilde. Artık dikiş aşamasına geçebilirim. Burada annemin çizdiği dik çizgiler üzerinden düzgün bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Ve yine üzüm geliyor. Büyük ihtimalle artık dikiş makinesinin sesinden rahatsız olmaya başladı. Tam uyku saatinde hiç hoşuna gitmeyen sesler çıkarıyorum. Bu noktada ilk çizgiyi tamamlamış bulunmaktayım. Ve size gösterebilmek için akla kareyi seçiyorum kamera karşısında. Şimdi de diğerlerini dikeceğim. Üzüm de bir kontrol etsin nasıl olmuş. O daha iyi anlar sonuçta. Burada ufak bir sorun yaşıyorum. Makinemin altındaki ip bitiyor. Annem yanımda olmadığı için ondan daha önce gördüğüm kadarıyla kendim ipi takmaya çalışıyorum. Ve bir şekilde başarılı oluyorum. İkinci çizgiyi de bir güzel diktikten sonra makasımla ipini kesiyorum. Daha sonra size gösteriyorum ve ufak bir sorunla daha karşılaşıyorum. İpim kopuyor.
Onu da taktıktan sonra annem çizgileri dikdörtgen bir şekilde dikmemi söylüyor. Bu yüzden de bazı metotlar uyguluyorum. Sadece makinenin ayağını kaldırıp iğnenin etrafında kumaşı döndürerek hiç çıkarmadan tekrar dikiyorum ve dikdörtgen parçalar oluşuyor. Evet, videonun bu kısmından itibaren artık döndüre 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 yuvarlak parçayı dikmeye çalışıyorum. Bazen çizgilerden sapıyorum ama çizgilerde bir tık yamuk olduğu için, annem bir tık yamuk çizdiği için sorun olmayacağını düşünüyorum. Ve dikerken bazen yoldan çıkıp bazen yola tekrar koyuyorum. Ve bir şekilde yuvarlak çizgileri de tamamlamayı başarıyorum. Burada yuvarlak parçamın son aşamasına geliyorum. Dişimle bir güzel koparıyorum ve size göstermeye hazır hale getiriyorum. Annemi de çizgilerinin yamuk olduğuna ikna edip dersi başarıyla tamamlıyorum ve annemden aferin alıyorum. İşte son şekli bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci derste görüşmek üzere.